Teşekkür ediyoruz. Konuşmasını yapmak üzere İl Müftü Yardımcımız Sayın Yusuf Kaya'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Dekan Yardımcım, saygıdeğer din görevlisi hocalarım, değerli öğrenci arkadaşlarım, her birinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Öncelikli olarak böyle güzide bir toplulukla, böyle güzel bir programda sizlerle beraber olmanın mutluluğunu, onurunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Her ne kadar arkadaşımız da böyle duyuru kabilində Birleşmiş Milletler'de altıncı dil olarak efendim takdim edilmiş olsa da her birimizce malumdur ki Arapça din dili olması hasebiyle bizim gönlümüzde taht kurmuştur. Birinci dildir. İbadetlerimizi Arapça olmadan ifa etmemiz düşünülemez. Bu anlamda Allah nezdinde ve biz Müslümanlar nezdinde birinci derecede yer alan Arapçanın siz değerli hocalarımız ve öğrencilerimizin böyle güzide çalışmalarıyla birlikte layıkı veçhiyle layık olduğu yerde daha yüksek çıtalarda insanlar nezdinde, toplum nezdinde, uluslararası arenada Arapçanın yer alacağına kaniyim. Bu kanaatimin de neşvü neva bulabilmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Programımızın hayırlara vesile olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum.
İl Müftü Yardımcımıza teşekkür ediyoruz. Arapça Kulübümüzün